Bu gece hep yanımda ol, tamam mı? Beni hiç yalnız bırakma.
Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisinin yeni sezonundan görüntüler gelmeye başlayacak yakın bir zaman içinde. Dizinin çekimleri yaklaşık 1,5-2 haftadır devam ediyor. Yeni sezon ilk tanıtımı da gelen duyumlar yönünde Ağustos ayının ortasında izleyeceğiz arkadaşlar. İkinci haftası veya üçüncü haftasında ilk tanıtım yayınlanacak. Dizimiz en geç arkadaşlar Eylül ayının ilk haftasında başlayacak. Ama izleyiciler daha erken başlamasını istiyor. Kanal ve yapım son bir kez daha görüşecek. O yüzden erken başlama ihtimali Ağustos'un son haftasında başlama ihtimali de var arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Net bilgiler geldiğinde zaten sizlere aktaracağız. Hepinizin merak ettiği sorulardan bir tanesi, ikinci sezonda Cihan ve Zümrüt aşkı başlayacak mı? Arkadaşlar zaten dizinin son haftasında spoilerlı senarist verdi. Birbirleriyle olan atışmalar olsun. İkinci sezonda bu ikili %100 bir şekilde partner olacak. Ama hemen aşkları başlamayacak daha. Yine atışmaları falan devam edecek. Sonra birbirlerine aşık olduklarını anlayacaklar. Yani Cihan ve Zümrüt'ün aşkı tamamen ikinci sezonun ortasında anca başlar diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca ikinci sezonda herkes vuruldu arkadaşlar çatışmada. Cihan vuruldu, Zümrüt vuruldu, Baran vuruldu. Yani çoğu kişi yerde herkes vuruldu arkadaşlar ama hiç kimse ölmeyecek. Diziye kimse veda etmiyor. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. İkinci sezon çekimleri 1,5-2 haftadır devam ediyor şu anda arkadaşlar. Dilan öz annesi ise fırtınalar estiriyor diyebiliriz. Dilan'ın öz annesi Baran ve Dilan'ın kavuşmasını bir süre büyük bir şekilde engel olacak diyebiliriz. Dilan'ın öz annesi ilk başta dizide kötü olacak ama sonradan yavaş yavaş iyiye dönüşecek sonlara doğru ikinci sezonun. Yeni sezona dair bilgiler geldikçe sizlere her zaman doğru bir şekilde aktaracağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız haberdar olursunuz. Şimdilik görüşürüz.